Şimdi biraz daha şeye gelelim. Yani toplumumuzu konuşmak isterim açıkçası sizin gibi kıymetli birisini bulmuşken.
Estağfurullah, istirham ederim. Sağ olun.
Biz, e, biz böyle eskiden, yani benim yaşımın yettiği kadarıyla bile hatırlıyorum. Böyle çok tatlı bir toplumduk. Ya en azından gördüklerimiz o kadardı. Yani en azından ya da şöyle söyleyeyim, tatlı olmayan şeyler zuhur etmezdi çok fazla. Ortaya dökülmezdi, bilmezdik. Olursa da işte evler içerisinde kalırdı gibi. Yani ben mesela çocukluğumun e, komşuluğunu hatırlıyorum. Çocukluğumun e, bireyler arasındaki ilişkisini hatırlıyorum. Anne baba arasındaki diyalogları hatırlıyorum. Eşler arasında diyalogları hatırlıyorum. Şimdi bambaşka bir topluma dönüştük.
Evet.
Şimdi bambaşka. Ben e, dört, sadece dört yıl, beş yıl yaşadığım, yani yedi ile on bir yaş arasında yaşadığım yirmi daireli apartmandaki bütün komşularımı tanıyorum. Şimdi biliyorum yani teker teker dört daireli bir apartmandı. beş katlı, teker teker hangi dairede kim oturuyor biliyorum. Şu anda bile hatırlıyorum. Ama şu andaki oturduğumuz apartmanda kim kimdir çok fazla tanımıyoruz. Neyi kaybettik ya da ne oldu da biz böyle bir dönüşüm sağladık? Bu toplum böyle bir dönüşüm geçirdi.
Teşekkür ederim. Değerli beyefendi, insanın vücut vücudunun, o canlı organizmamızın dengesini sağlayabilmek için ihtiyaç hissettiği gıdaları ihtiyaç nispetinde alması gerekir. Gıdalardan, temel gıdalardan birisi eksik olursa ya da bozuk olursa ya da fazla olursa sistemde arızalar meydana çıkar. Biz toplum olarak batılılaştırılmak için ne gerekirse yapılmış bir toplumuz. Çok talihsiz bir toplumuz. Benim
Evet, ama biz buna hazır da, yani şimdi Batılı'nın da en azından kendine ait bir toplum düzeni de var.
kanaatim. Şimdi,
Yani şöyle, hani Batılı bunu yapıyor ama şimdi Batılı'nın müreffeh seviyesi bambaşka, hani kültürü başka. Biz ona, yani biz topal ördek gibi kaldık ama biz burada yani.
şimdi değerli beyefendi, bir kıssa anlatılır. Karga bülbüle özenmiş.
Hı hı.
Ben bülbül gibi sekeceğim, bülbül gibi öteceğim diye uğraş dedin, uğraş dedin. Hı hı. Yapamayacağını anlamış. Demiş ki bari bülbül gibi sekemeyeceğim, bülbül gibi ötemeyeceğim. Geri dönüp bari kargalık yapayım. Sonra geri dönmüş ki onu da unutmuş diye bir kıssa var.
Evet.
Şimdi batılı toplumların içerisinde öyle erdemli insanlar var ki, öyle güzel sistemleri var ki mesele batılı toplum değil. Doğulu bir toplumken değerlerini yerle bir edip Batılılaştırılma çabaları. Ne oldu? Televizyon diye bir alet icat edildi. Evet. Bizim dinimizde insanın yalnız kalması, tefekkür etmesi, zaman zaman inzivaya çekilmesi gerekirken yalnızlığımızın en büyük ilacı televizyon oldu. Televizyonda şu ana kadar biraz önce söylediğim söze atıfta bulunarak çocuklarımızın geleceğin sağlıklı düşünen, fikir üretebilen, zamanını iyi planlayan, kendi menfaatini, kendi çıkarlarını düşündüğü kadar karşısının da, karşısındakinin de çıkarlarını düşünen sağlam şahsiyetli bireyler olabilmesi için şu anda uğraşa didine e, televizyonlarda bu tarz programlar yapılmaya başladı. Kaç tane program var? Şu anda dizilerde giysilerinden tutun ilişki biçimlerine kadar, yatak odası hayatlarından tutun sosyal hayatlarına kadar bizim inancımıza uygun, bizim insani temel değerlerimize uygun kaç tane motif, kaç tane mesaj, kaç tane örnek aile, kaç tane örnek karakter biliyorsunuz? Biz okumak, çok az okuyan, çok az düşünen, çok fazla seyreden, çok fazla seyrettikleriyle hemhal olan bir topluma dönüştük.
Evet.
Bilgi kaynağımız televizyon, sosyal medya, TikTok'lar ve beğenilme arzusu. Bugün bir insan fakire para verirken param az diyor ama bir estetik yaptıracağı zaman, botoks yaptıracağı zaman, yüzünde gerdirme ya da gençleştirme işlemi yaptıracağı zaman yüzünü bile satıyor. Ne oldu da biz birileri beni beğensin ihtiyacı içerisinde olduk?
Bu hep yok muydu peki birileri bizi beğensin ihtiyacı?
Beğenmek başka bir şey değerli beyefendi. Bir sosyal onay ihtiyacı hepimizde vardır. Şu işi ne kadar iyi yaptın demeye ihtiyacımız var. Şu karakterin ne kadar güzel denmeye ihtiyacımız var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile çevresindeki insanların olumlu özelliklerine dair, güvenilir olduklarına dair, sağlam imanı olduklarına dair insanları övmüştür, takdir etmiştir. Bizim asıl meselemiz kendimizi beğendirmekse eğer ona uygun hareket ederiz. Giysimizi dışarıda beğenilmek için giyiyoruz. Makyajımızı dışarıda beğenilmek için yapıyoruz. Bir şampuan reklamında bile baş döndüren dolgun saçlar diyor. Kimin başını döndürüyorsun? Dışarıda başını döndürdüğün senin eşin, döndürdükleri senin eşin, senin oğlun, ötekinin eşi, ötekinin oğlu. Döndüren kim? Senin kızın, benim kızım, ötekinin hanımı. Kim kimin başını döndürüyor ve ne oluyor? Biz yatırımı sosyal hayata yaptığımız için aile hayatı şu anda çatır diyor.